Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa.
Sana mutlu efem efe, oyna yansın cepkeni. Mahallede ölüm yok, bu ne şivandır.
Ey kaşları keman, bu derdime inan yar. Sensiz yaşayabilmirem, ey sevgili canan, bu eşkime inan. Sensiz yaşayabilmirem, ey sevgili canan, bu eşkime inan.
Ferhat grubundan Mustafa İzzet'e, Melek Hanım'a, Tayyar Rahim'e.
Gezmeye geldik. Sizi görmek kısmet oldu onlara da.
Müzikle, kültürle, sanatla ve siz değerli dostlarımızla bunları yaşamak çok güzel.
Bu güzel, bu özel, bu anlamlı programımıza hepiniz hoş geldiniz. Bizim için birkaç farklı açıdan önemli. Cumhuriyetimizin 100. yılını kutluyoruz. Cumhuriyetimizin hem 100. yılını hem de önümüzdeki Türkiye yüzyılına başlangıç yapıyoruz, giriş yapıyoruz. Bunu anlamak, anlatmak, idrak etmek, Cumhuriyetin önemini idrak etmek bizim için önemli. Ve gençlerimize, çocuklarımıza bunu anlatmak bizim için önemli. İnşallah 29 Ekim'e kadar, hatta daha sonrasında farklı etkinliklerle Cumhuriyetimizin 100. yılını kutlayacağız. Cumhuriyetimizin kuruluşunda, daha öncesinde milli mücadele döneminde ve Kurtuluş Savaşı'mızda kan veren, can veren, alın teri akıtan başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm büyüklerimizi rahmetle, minnetle anıyorum. Ruhları şad olsun.
Bu etkinliğimizi burada Gözne'de yapmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Gözne her zaman sanatın, kültürün merkezi olmuştur. Gözneli konserleri sever. Sizlere de teşekkür ediyorum katılımınızdan dolayı. Bu konseri çok kıymetli Selma ablamızın önerisiyle, teşvikiyle, yönlendirmesiyle gerçekleştiriyoruz. 20. Mersin Uluslararası Müzik Festivali'ni gerçekleştirdik, yaptık. Mersin'de böyle kurumsal, böyle uluslararası bir etkinliğin gerçekleşmesini, dünyanın her yerinden uluslararası sanatçıların Mersin'e gelmesini, Mersinlilerle buluşmasını sağlayan kıymetli Selma ablamıza Mersin adına, Toroslar adına, bir Mersinli olarak, Toroslar Belediye Başkanı olarak teşekkür ediyorum. Selma ablamız Mersin'in kurtuluşunda, Mersin'deki Kuvayi Milliye mücadelesinde görev almış, yük almış Merzeci ailesinin bir mensubu. Doğru mudur? Bunu da söylememiz lazım bugün. Ayrıca ben çok kendisi anlatmaz ama hayatı boyunca hem sanatla uğraştığını, müzikle uğraştığını, müzik eğitimi aldığını, müzik eğitimi verdiğini ve uzun zamandır da müzik eğitimi alan gençlere burs verdiğini, destek verdiğini yüzlerce, binlerce gençlere biliyorum. Ayrıca bunun için de kendisine teşekkür ediyorum. Bunun için ayrıca alkışlıyorum. Emeği geçen tüm arkadaşlarımıza, tüm kardeşlerimize, tüm sanatçılarımıza şimdiden saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. İyi seyirler diliyorum. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Cumhuriyetimizin 100. yılı kutlu olsun.
Hep beraber Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün istediği, bize emanet ettiği Türkiye'yi yıldızlara taşıyalım. Olur mu güzel çocuklarım?
Ey 15'li, 15'li, Tokat yolları taşlı, 15'liler gidiyor. Kızların gözü yaşlı.
Teşekkür ederim. Çok yakışıklı bir başkanımız var. Maşallah. Asla umudumuzdan vazgeçmeyecek. Hiçbirimiz kendimiz için, ailemiz için ve Türkiye için uğraşacağız, koşturacağız, tamam mı? Bu vatan bizim sevgili dostlar, değil mi Sayın Başkanım?
Sözü değerli şefimize bırakıyor. Hepinize keyifli eğlenceler diliyorum.
Biz Mersin Nevit Kodallı Polifonik Korosu olarak burada olmaktan da çok mutluyuz.
Ağlasani havendacım aşiran. Şu karşıki dağda söyletme beni. Çaydan aşağıya. Selanik, Selanik, seller ağlasın, yarsız kalasın. Dinlerim hiç cevap bulmaz. Bazen de sevgilim. Seni gören bir melek sanıyor ah Kadıköylü eller. Kadıköy'üm. Sağ olun.
Yansın güneşten teni, gün senin şenlik senin.
Bir başkadır benim memleketim. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Urfa Mardin Meylesi, kestiler fermanımı.
Meyhanım sarmanım ey, sormaysan hiç halım ey. Aç beyaz peştemali bir göreyim yüzünü, bir göreyim yüzünü, bir göreyim yüzünü.
Mehmet Maestro, alıyor muyuz koroya başkanım? Tamam mı?
Tabii memnuniyetle.
Hepinize çok teşekkür ediyorum.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar, İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar, altın güneş orada sırmalar saçar.